Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Yeni çadır sobamız gelmiş. Onu açıyorum. Bak deneyeceğiz. Arabayı ormana hazırlıyorum. Her ormandan önce biliyorsunuz ya, lap diye çıkılmıyor. Yani orada eksiğiniz olursa işler yolunda gitmez. Mecbur. Şöyle.
Hangi sobadan aldın?
Ne sobası aldık? Nurgaz'ın çadır sobasını aldık.
Orman kuzinesi diye geçiyor.
Orman kuzinesi. Orman kuzinesi diye geçiyor. Seni masrafa sokuyorum değil mi sürekli?
Evet, sürekli masrafa sokuyorsun.
Ama ne yapayım? O iyi bir şeye benziyor. Dur bakayım.
Hadi bismillah.
Allah. Ağır lan bu.
Geleyim mi yardıma?
Bir saniye. Başka ne var? Kutudan başka bir şey çıkmadı arkadaşlar. Vay vay vay.
Vay, çok güzelmiş. Oo, gerçekten güzelmiş.
Ya Nurgaz'a söyleyelim, bundan göndersin bize. Biz niye parayla alıyoruz? Evet. Fırını açtık. Vay vay vay. Evet. Arkadaşlar. Bayağı meraklı.
O ne?
Bunlar ayakları sanırım. Evet. Hmm. Basınç.
Bayağı malzemesi var.
Sıcaklık şeyi.
Tepsisi.
Tepsi de var. Çok güzel. Ben tepsi yok sanıyorum. Buna tepsi uyduracağız diyordum.
Yo yo var.
Evet. Paslanmaz krom. Şöyle. Evet. Başka neler var? Burada da borular olması lazım.
Açık zaten. Devam et sen. Ee, <laughs>
Hala devam ediyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar boruları çıkarıyoruz. Şöyle. Borular da öyle normal soba borusu gibi değil ha. Kalın yani. Bakayım. Veya üç milim var. Vallahi iyiymiş.
ağırlığından belli.
Evet. Şunu da atıyoruz. Şurada güzel ayakları en altın. Ateşi bunun içinde yakıyoruz. Şöyle gösterelim. Evet.
Gayet güzel.
Evet.
Ayaklarını takalım mı?
Ayaklarını takacağız. Evet, şöyle.
Evet, daha da uğraşmamak için biraz kurulumunu yaptık. Ayaklarını takıyor şimdi.
Evet. Vallahi buradan Nurgaz'a selam gönderiyoruz. Neden? Çok güzel soba. Elinize sağlık. Kalite on numara. Belli. Isındığı zaman çok şey yapar. Şöyle. Ama bir sorunumuz var. Nasıl bir sorunumuz var? Borular da kalınlığı çok güzel, çok dayanıklı. Ama dirsek yok. Çapraz dirsek niye koymadınız içine? Hı? Bir dirsek borcunuz var Nurgaz. İstiyorum. Şöyle. İstediğimiz kadar yükseltebiliyoruz. İki tane daha borumuz var şöyle. Evet. Ayakları tam açmadım. Sallanması normal. Şöyle. Evet.
Soba gayet güzel ama. Yani boyut olarak, kullanış olarak ön tarafında şey fırının kuzinesinin derecesi de var.
Evet. Evet. Şuradan sıcaklığı ayarlayabiliyoruz. Veya istediğimiz sıcaklığa geldiğinde ürünü öyle koyabiliriz. Burası fırını. Burası da yanma odası. Bütün cıvataları yeniden elde geçirelim. Yoksa daha da düşürürüz. Evet. Bize hayırlı olsun.
İlk kampımızda kullanacağız. Yani kullanacak inşallah.
İnşallah. Evet.
Diğer sobamız da iyiydi ama o biraz büyük olduğu için
Evet.
zor oluyordu. <laughs> Çok mutluyuz.
Çok mutluyum. Evet arkadaşlar, sobanın en güzel yanı da şu. Kampa giderken her şeyini içine atıyorsunuz. Ayrıca bunlar için yer ayırmanıza gerek yok. Şöyle. Bunu da şöyle koyalım. Lan ne var orada? Ha. Evet.
Olmadı.
Olmadı. Bir dakika.
Şu şekilde.
Evet, bu açıdan çok kullanışlı.
Evet. Arabayı da bir koyalım bakalım üstü kapanacak mı? Evet. Yok, tamam, sığdı.
Kapanıyor değil mi?
Evet, kapanıyor. Aynen.
Evet, tamam.
Sığdı arkadaşlar. Normal sürgülü tezgah altına sığıyor. Kutusuna da koyalım, öyle koyalım.
Evet.
Yıkanacakları ayıracağız. Onları yıkayacağım. Yükleyeceğiz. Odunları kırdık. Biraz daha odun yükleyeyim. Bu az gelir. Dağın ormanını yakmayalım arkadaşlar. Yani dağdakini yaksak da zaten kuru odunları bulup yakıyoruz.
Kuru olanı yak.
Topluyoruz onları, kesiyoruz. Dağda da temizlik oluyor. Çürüyeceğine yakıyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi şöyle bir bu işlemleri biz şu anda nerede gerçekleştiriyoruz?
Böyle.
Arabanın garajında. Ama tabii ben size şu garajın halini bir göstereyim. Arkadaşlar şu hale bir bakın. Şu hale bakın. Tabii bunun yanı sıra bizim çocukların oyuncakları, ne ararsanız var.
Dağcılık varsa bu işler böyle karışık olacak arkadaşlar. Her şey malzemeden ibaret.
Ya, ya normalde bu kadar dağınık değil tabii ama yani kış mevsimi olduğu için soğukta biraz.
Malzemen olun. Pasaklıyım, evet, kabul ediyorum.
<laughs>
En kısa zamanda toparlayacağız.
Orada oltalarımızı da görüyorsunuz. Tepe lambası, güveçler, patatesler, soğanlar. <laughs> Ne ararsanız burada.
Evet. Türlü türlü yemekler, kahvaltılar hepsi sizin için.
Kendim için de de önce.
Biz çarşambadan çarşambaya akşamları saat on dokuzda atıyoruz videoları. İşte siz de her zaman davetlisiniz. Bekleriz. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bol bol yorum yazın. Videoları mümkünse televizyondan izleyin. Yani şeyden, telefondan çok anlaşılmıyor ama televizyonunuzda internet varsa oradan seyredin. Biz öyle seyrediyoruz. Gerçekten kendi videolarıma bile bayılıyorum yani. Hani başka videoları da öyle seyrediyoruz ama yani daha güzel olur. İyi seyirler.